Özel gereksinimli çocuğum var. Özel gereksinimli bir çocuğa sahip olduğunuzu öğrendiniz. Peki şimdi ne yapmalısınız? Çocuğunuzun ihtiyaçlarını saptayıp onu en verimli olacak eğitim ortamına yerleştirilmesi için izlemeniz gereken adımlar var. Tıbbi tanılama, çocuğunuzun özel gereksinimli olduğundan şüphelendiğinizde hastanedeki ilgili birimden randevu alınmalı ve çocuğunuz uzman hekimler tarafından standart testlere tabi tutulmalıdır. Bu testlerin sonucunda çocuğunuzun özel gereksinimli olduğu saptanırsa ikinci adıma geçmelisiniz. Eğitsel tanılama, çocuğunuzun eğitsel değerlendirme ve tanılama hizmeti alması için ikamet adresinize en yakın rehberlik araştırma merkezi RAM'dan randevu almalısınız. Randevu saatiniz geldiğinde gerekli olan evrakları hazırlayarak kuruma gidiniz. Kurumda uzmanlar tarafından standart testler ve tanılama ölçekleri uygulanır. Veli ile çocuk hakkında görüşme yapılır. Tüm bu verilerin sonucunda çocuğun eğitsel tanılaması yapılır ve en az kısıtlayıcı eğitim ortamına yönlendirilmesi yapılır. İl Özel Eğitim Hizmetleri Kurul kararıyla çocuğunuzun en uygun okula yerleştirilmesi sağlanır.